Merhaba, ismim Birgül Dönmez Sakallı. Bornova Halk Eğitim Merkezi'nde Pilates antrenörlüğü yapıyorum.
2. Süpersiniz. 1. Bıraktın. 2. Bıraktın. 3. Bıraktın. 4. Bıraktın. 5. 6. 7.
Kursumuzun genel amacı zihin ve beden birlikteliğini sağlamak, kas kuvvetini, kas esnekliğini güçlendirerek çalıştırmak, vücudun genel bütünlüğünü sağlamaktır. Sağlık sorunları yaşayan kursiyerlerimizle farklı çalışmalar yapıyoruz. Duruş bozukluğu yapan öğrencilerimizle farklı çalışmalar yapıyoruz. Bunları yaparken farklı materyaller kullanıyoruz. Amacımız her yaş için uygun olan pilatesi herkese yaptırabilir hale getirebilmektir.
1, 2, 3. Devam. Süpersiniz. Çok güzel Neslihan Hanım. Harika.
Her zaman, her yerde, herkes için eğitim. Bornova Halk Eğitim.